Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yay burçlarından devam ediyorum. Bakalım bu hafta yay burçlarını nasıl bir hafta bekliyor? Başlamadan önce takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, yay olanlar izleyebilir. Bakalım. Hemen yay burçlarına. Gözüküyor değil mi? Doğru gözüküyor. Ay sıcak oldu buraya. Sistemin sizlerin mesajı ne? Aşk mesajınız ne? Şuradaki kartlardan çekiyorum. Bu hafta ne yapmanız gerekiyor? Bakalım. Sağlık kontrolü <laughs> attı kart. Ay çarptım, çok özür dilerim. Şimdi. Bakalım bu hafta yay burçlarını nasıl bir hafta bekliyor? Şimdi bu hafta bir şeyler, fırsatları şöyle arkadaşlar, evet. Hayatınızda fazlalık ne varsa bunu silip atacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Burada ne varsa bir kişi olabilir, eşya olabilir, temizleme enerjisi, biraz da sağlık kontrolü kart çıkmıştı. Şimdi birileri sizden hakikati saklıyor olabilir ya da siz birilerinden hakikati saklıyor olabilirsiniz. Kendi kendinize bile maske takıyor olabilirsiniz. Bir şeyleri görmezden geliyor olabilirsiniz. Hani bir şeyler evet artık sana sistem anlatıyordur, anlatmaya çalışıyordur. Ya da kalbindeki, aklındaki eski sevgin değil, ilişkin, eşin, ailen sürekli sana aynı hareketleri yapıyorlar ama sen bir şeyleri görmezden gelip bir maske takıyor. Aa tamam o böyle. Sen hep onun adına kendini ikna etmeye çalışıyorsun. Böyle bir enerji var arkadaşım. Ve burada bir şeyler evet elde edeceksin. Elde ettiklerim var. Belki bir aşkı elde ettin, bir işi elde ettin ama burada biraz hayal kırıklığı. Ne bekliyordum, ne oldu gibi bir enerji var arkadaşlar. Bu yüzden hayatından fazla ne varsa arınacağın, temizleyeceğin, süpüreceğin, genel bir temizlik de yapabilirsin. Böyle bir enerji aktif. İmparator eril enerji yüksek olabilir bu hafta. Bununla birlikte saygınlığın artacak. Ünün, azmin, yani birazcık hırslı, eril enerjin, yönetme enerjin hakim olacak. Hayatını böyle mantıklı, böyle duygularını pek katmadan mantıklı hareket edeceksin. Burada bir kutlama var. Sevindirici güzel haberler var. Beklediğin belki haberler gelebilir. Eğleneceğin, ailen olabilir, arkadaşların olabilir. Seremoni, kutlama havası var arkadaşlar. Ve burada büyücü yaratım enerjisi. Bu hafta yaratımınız coşabilir. Lakin sen ne kadar birazcık eril enerjini demek ki burada arttırman gerekiyor. Yaratım enerjini sokman gerekiyor. Hareket etmen gerekiyor. İş istiyorsan o iş, evet ben bu işi yapabilirim. O enerjide olman gerekiyor. Yani hava, su, toprak, ateş elementini, 4 elementi kullanman. Duygularını da katarak aslında burada imparator bir eril enerji. Lakin duygularını katar.
Aslında duygularını çok ön planda değildir. Sadece onlara da gene farkındadır ama bir mantık daha çok şey yaptı. Yani bu hafta birazcık mantıklı hareket edeceğiniz bir hafta arkadaşlar. Şimdi evet, yeni başlangıçlarınız var arkadaşlar bu hafta Joker enerjisiyle birlikte bir şeylerin kararını şey yapıp biraz da burada ben sinir enerjisi arkadaşlar, tamam yani sinir enerjisi nedir? Tamam ya artık yeter deyip önünüze bakacaksınız. Neşeniz böyle neşeli, coşkulu bir şekilde doğru karar verdiğinizi düşünerekten adım atacaksınız. Zenginlik, kazançlı bir girişim yapabilirsiniz. Yeni girişimleriniz olabilir. Böyle bir şey fikirler olabilir. Bunun dışında müjdeli haberleriniz var. Bir dakika, şunu yazmam lazım. Ödülleriniz var bu hafta. Neyle alakalı? Yani birazcık karma gibi. Ne verdiysen onu alacağım bir hafta. Huzur, şansın bol oldu. Bu hafta şans, sayısal loto falan oynayabilirsiniz. Şansınız devrede arkadaşlar. Gerçekten görüleceğiniz, destekleneceğiniz, beğenileceğiniz bir şey ve iyi haberler var. Hedeflerinizi, planlarınızı düşüneceksiniz. Yeni hedefler, planlar belirleyeceksiniz. Bakın fırsat. Bu hafta gerçekten fırsatlar. Eğitimle alakalı yeni eğitimler alabilirsiniz. Size farklı bakış açısı kazandıracak bir eğitimler. Şimdi burada yeniden doğma enerjisi var arkadaşlar. Birazcık geçmişi kapatıp yeni enerjilerle, güzel enerjiler, saf, temiz, masumiyet enerjileriyle şey yapabilir. Bununla birlikte çocuklarla birlikte de vakit geçirebilirsiniz. Bu enerji aktif etmek için de birazcık çocuklarla vakit geçirmesini tavsiye ederim. Fırtına kartını atmış. Burada beklenmedik olaylar olabilir hayatınızda, tartışmalar, uyumsuzluklar. Ama burada çok öyle yüksek bir enerji yok. Hani böyle aman aman bir kavga olacak gibi bir enerji yok. Onun dışında daha çok hani anlık böyle şeyler tabii ki de ilişkilerde olabilir. Birazcık hızlı çünkü yetiştirmek istiyorum o yüzden arkadaşlar. Yenilenme enerjisi de eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla dedi sistem sizlere. Ve sağlık. Burada bir sağlık kontrolü, sağlığınızla alakalı bir şeyler varsa muhakkak bir doktora gözükün. Şimdi aranızdaki bağlantı belki özel bir bağlantıdır arkadaşlar. Bunu siz daha iyi bilirsiniz. O yüzden ikiz alev şeyine çok takılmayın derim. Bakın aşkla ilgili arkadaşlarınız size yardım etmesine izin verin. Başkalarından destek isteyin. Destekleri kabul edin. Yani bu hafta birazcık destek kendiniz açın. Çok da eril enerji ben yaparım ben bilirim gibi imparator kartıyla şey yapmayın, hareket etmeyin. Kendinizi desteğe de açın. Umarım haftanız muhteşem. Dilekleriniz açık hızıyla sizlerin olur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Takip edin beni.